Merhabalar, S A P ABAP eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Object Oriented A L V'yi incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Reviews A L V'de de kısmen e, aşina olduğunuz Excluding Toolbar, Sorting ve Filter yapılarını göreceğiz. Hazırsak maddelerimize başlayalım. S A P sistemimize login oluyoruz. Oluşturmuş olduğum sade bir Object Oriented A L V programı vardı. Onu açıyorum sizlere hemen. Şöyle çalıştırdığımızda evet, sade bir get datası olan, field kataloğu olan ve display metoduyla ekrana bastığımız S C A R tablosunun display görüntüsü. Şimdi göreceğimiz ilk yapımız Excluding Toolbar. Excluding Toolbar nedir? Şu standartta gelen toolbar butonlarından biz bazılarını, daha doğrusu istediklerimizi kaldırabiliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim sizlere. Geri geliyorum. Display ettiğim metodumun olduğu yere geldim. Şimdi normalde gördüğünüz gibi burada üç tane parametresini kullanmışız ama bunun daha fazla parametresi var sizin de bildiğiniz gibi. Biz kod kalabalığı olmaması açısından bunları hep comment demiştik. Şimdi şöyle tekrar çağırıyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü metodu var bunun. Öncelikle şu yapımızı hemen şuna yedirelim. Layout'umuz varmış. Layout'umuzu aldım, şuraya koydum. Şunu comment'ini de açalım şunların. S C A R tablosunu display etmişiz. Onu buraya koyduk ve field kataloğumuzu kullanmışız. Onu da buraya koydum ve comment e, önündeki space kaldırdım. Sonra şu çağırdığımız eski metodu da sildim. Evet, şimdi bunun üzerinden devam edelim. Göreceklerimiz neler dedik? İlk göreceğimiz toolbar excluding. Şimdi bunu gördüğünüz gibi bir table yapısında bir parametre alıyormuş. Tabii ki bunu hemen e, data tanımlamasını yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla çift tıklayıp bir metodun içerisine gidelim ve toolbar tipini kopyalayalım. Şöyle aşağı iniyorum şurada. Bunu kopyaladım. Top'uma gidiyorum. Burada tanımlamalar yapacağım. Şuraya yeni data yazdım. G T excluding diye bir isim verdim. Ve type'ımı kopyaladım. Tabii ki biz bir internal table doldurmak için her zaman ne yapıyorduk? Ona ait structure'ımızı da yaratıyorduk, oluşturuyorduk. G S excluding dedik. Ve bunun type'ını aldım şuradan. Tabii bu bir variable tuttuğu için bunu G V excluding de diyebiliriz. Bu bir structure değil. Bundan nasıl anladım derseniz gördüğünüz gibi şurada direkt e, data elementten domain'e geçiyor. Structure olsaydı burada o structure'ın detayını görürdük. Geri geliyorum. Şu comment'imi açıyorum ve buraya yazıyorum oluşturmuş olduğum yeni type'ımı.
Şimdi tabii ki bunun içi boş olduğu için herhangi bir butonu toolbar'dan kaldırmayacak. Şimdi bazılarını ekleyelim ve yok ettiğimizi birlikte test etmiş olalım. Object Oriented kodlama mantığına dayalı olarak ben bunun için bir yeni bir form açıyorum. Buna da ne diyelim? Set excluding diye bir form adı girelim. Çift tıkladım. Oluştur dedim. Formun içerisinde oluşturacağım için formumu seçtim ve buraya geldim. Clear dedim. Her zaman değişkenimizi clear ediyorduk hatırlarsak. Normalde bunu structure'larda yapıyorduk ama kısmen alışkanlığımızı bozmayalım diye yine ben clear satırımı yazdım. Sonrasında ben buna bir değer atamam lazım şu şekilde. Ama ne değerler atacağım? Öncelikle ekrandan kaldırmak istediğimiz bir tane buton seçelim. Çalıştırdım. Mesela şurada gördüğünüz gibi ayrıntıları gösteren bir buton var. Bunu kaldırmak istiyorum. Geri geldim. Tüm butonlar C L G U I A L V'nin A L V Grid'in M C F C'sinin altında tanımlı bir şekilde duruyor. Bu bir hatırladığım kadarıyla detail ile alakalı bir butondu. Şöyle onu yazdım ve append ediyorum. Bu variable'ımı bu table'ımı ata dedim. Aktif ettim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi en başta bir detail butonu vardı. Artık o gelmedi. Mesela başka neler kaldırabiliriz? Şu sanıyorum ara finding diye geçiyordu. Geri geldim. Bu bir table olduğu için ben buna birden fazla değer atayabilirim. G T M C F C'den sonra şöyle find yazıyorum. Sanırım şuydu. Aktif ettim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi buradaki bir dürbün butonu vardı. Onu da kaldırdı. Ya da şu sortları kaldırabiliriz. Hemen geri geliyorum. Şu yapımı iki defa kopyalıyorum. Birinde sort ascending'i kaldır dedim. Diğerinde de yani biri aşağı doğru sıralayan, biri yukarı doğru sıralayan butonlarımızdı. İkisini de ekledim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi sort butonları da kalkmış oldu. Yani bu excluding toolbar yapısı buradaki toolbar'dan istemediğimiz butonları, görünmesini istemediğimiz butonları kaldırmamız gereken yapı. İkinci göstermek istediğim yapım da sort yapısı. Sort yapısı hatırlarsak şu exclude ettiğim butonları şimdi tekrar bir inaktif ediyorum. Onu çağırdım, formu kapatmam yeterli. Tekrar çalıştırdım. Sort'ta atıyorum. Biz bildiğiniz gibi şuradaki hazır butonlarımızla mesela yukarı doğru sırala dediğimde harf sıralamasına göre bu şekilde sıralama yapıyor. Ya da başka bir konu seçip yukarıdan aşağı sırala dediğimde Yine harf bazında sıralayarak bana listeliyordu. Peki ben bunu e, default'ta nasıl tanımlarım? Daha doğrusu ben ekrana A L V gelmeden önce bunu display A L V'me nasıl tanımlarım? Şimdi onu göstereceğim sizlere. Onun alanı da şurada I T sort. I T sort'u kullanabilmek için bildiğiniz gibi hemen bunun tipine bir tanımlama yapmam lazım. Dolayısıyla metoduma çift tıkladım. Sort'un type'ını kopyaladım. Hemen top'ıma gidiyorum. G T sort dedim. Type dedim. Type dememe gerek yokmuş. Type'lı bir yapıda kopyalamışız zaten. Hemen internal table'ıma ait structure'ımı da şurada oluşturuyorum. Şunun neyden referans almış? S-sort tipinden. Onu da hemen buraya kopyaladım. G T sort'u buradan kopyaladım. Buranın comment'ini açtım ve buraya yapıştırdım. Tabii benim bunu yine excluding'deki gibi doldurmam lazım. Yine object oriented kodlama mantığıyla buraya ben yeni bir perform açıyorum. Çift tıkladım. Oluştur dedim. Formu aç dedim. Şimdi ben internal table'ımı dolduracağım. Dolayısıyla onun önce ona ait olan structure'ını clear ediyorum. Sonra tekrar G S sort yazdım. üç D Control Space'imde bunun yaklaşık dokuz on tane alanı var. Ben ekranda yapabildiğim birçok şeyi burada programlama G T sort içerisinden de yapabiliyorum. Ama ben sadece sıralama mantığını göstereceğim. Öncelikle sıralamak istediğiniz kolonu yazmanız gerekiyor. Daha doğrusu ondan da önce hangi sıralama önceliğinin belirtmeniz gerekiyor. O da S P O S'la yapılıyor. Yani benim ilk sıralamayı referans alacağım kolonum bu olsun demek için buraya bir yazdım. Sonrakilerde iki, üç, dört şeklinde devam edeceğim. Tekrar G S sort dedim. İkinci doldurmam gereken alanım field name. Bu field name'de benim A L V bastığım kolonlardan hangisini sortlayacağımı belirtmem gereken yapı. Buraya mesela ne diyelim? Cur code diyelim. Bu U S D Euro para biriminin olduğu kolon. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Şöyle tabloma gidip bakalım. Emin olalım. Tabloma çift tıkladım. Cur code. Evet. Geri geliyorum. Doğru yazmışız. Tekrar G S sort dedim. Son olarak doldurmam gereken alanım up mı down mu? Yani yukarı doğru mu sıralasın, küçükten büyüğe doğru mu sıralasın, büyükten küçüğe doğru mu sıralasın şeklinde. Mesela bunu down diyelim. Down diye ayrı bir kolonu var. Up diye ayrı bir kolonu var. Hangisini true'larsak, yani x'lersek ona göre sıralama yapacak. Ben buradan down'u sıraladım. ABAP true verdim. Dolayısıyla yukarıdan aşağı doğru, büyükten küçüğe doğru bir sıralama yapmasını bekliyorum. Cur code kolonu bazında. Sonrasında bu doldurmuş olduğum structure'ımı gidiyorum. Internal table'ıma veriyorum.
Aktif et dedim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi para birimi kolonunu karakterlerde nasıldı? Alfabetik sırasına göre büyüklüğünü tanımlıyordu. Z en büyük, A en küçük şeklinde. Ben down verdiğim için para birimini gitti bunu büyükten küçüğe doğru sıraladı. Zaten sıralandığında şuradaki ufak kırmızı ok, aşağı doğru bakan kırmızı oktan da bunu anlayabiliyoruz. Ayrıca şuralar boş olduğunu aldanmayın. Sortladığınız üstteki kolonun aynı değeri tutuyorsa alt taraf tekrar göstermiyor. Tek kolonu sortlaması bu şekilde. Şimdi ben buna ait ikinci bir, daha doğrusu bu internal table'da ikinci bir sortlama yapısı da kurmak istersem geliyorum. Mesela ne diyelim bunda da? Havayolu şirketini küçükten büyüğe doğru sıralasın. Geri geldim. Şu yapımı kopyalıyorum. Bunun önceliği ne olacak? iki olacak. Ama tanımın olduğu kolonun adına bakalım hemen S C A R tablosuna çift tıklayıp. O da car name'miş. Car name'i kopyaladım buradan. Buraya yapıştırdım. Bu defa ne dedik? Küçükten büyüğe doğru sıralanacağı için up kolonunu bu sefer abap true'ladım. Aktif ediyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da şurada bir işaret belirdi. Bunda da yukarı doğru bakan kırmızı bir ok işareti var, yön işareti var. Ve şuradaki harfleri sıralamasına bakarsanız önce atıyorum bunu grupladı tabii ki. U S D içerisindeki sıralamaya baktı. Sonra Euro'nun içerisindeki sıralamaya baktım. Dolayısıyla A harfini önce gösterdi iki tarafta da. Sonrasında B C D şeklinde sıralamaya baktı. Mesela bunda down verseydim bu sefer şuradaki U S'nin kendi içerisindeki sıralama da değişecekti. Hemen göstereyim size onu da. Up'ı sildim. Daha doğrusu down'la değiştirdim. Aktif ettim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi yine bu ilk kolonumun önceliği bu olduğu için sortlamadaki bu yapı yine değişmedi. Sonrasında kendi içerisinde gruplarken bu defa gördüğünüz gibi A'lar en son kolonda sırada belirdi. Evet, sort yapısı da bu şekildeydi. Şimdi göstermek istediğim üçüncü yapımda filter. Filter da benim spesifik bazı değerleri taşıyan verileri benim ekranda göster diyebildiğim alanım. Aslında ekranda bu butona tekabül ediyor. Mesela ben şuradan şu kolonu seçip filter butonuna basıp buraya U S D deseydim, gördüğünüz gibi ekranda sadece U S D olan veriler görünmeye başladı. Bunu ben program tarafında nasıl yapacağım? Şimdi onu göstereceğim sizlere. Geri geldim. Onun A L V'deki karşılığı da şurada görmüş olduğunuz I T filter kolonu. Dolayısıyla ben bunu kullanabilmek için hemen bunun tipine bir data tanımlaması yapmam gerekiyor. Metoduma gittim. Onun type'ını şuradan kopyaladım. Hemen top'a gidiyorum. Şuraya virgül koydum. G T filter dedim. Type yazmayayım. Type bir şekilde kopyalamıştım diye hatırlıyorum. Evet. Virgül dedim. Şunu tekrar çokladım. Çünkü internal table'ı doldurmak için onun structure'ını oluşturmam gerekiyor hatırlarsak.
Hemen şunu çift tıklayıp bakıyorum neden referans almış. S-Filter structure'dan referans almış. Dolayısıyla bunun tipini geldim buraya verdim. G T filter'ı kopyaladım. Şuranın comment'ini açtım ve buraya yapıştırdım. Tabii hemen bunu doldurmam gerekiyor. Şimdi şu sort yapısını commentledim. Perform dedim. Bu arada hepsini de açabilirsiniz. Ben parti parti gösteriyorum. Diğer, diğer çalışmalar birbirine ezmesin diye, karışmasın diye. Diğerlerini kapatıyorum yeni bir yapı gösterdiğimde. Yine Object Oriented kodlama mantığında yeni bir perform açtım. Çift tıkladım. Bu formun içerisinde oluştur dedim bu performumu ve buraya geldim. Hemen clear ediyorum structure'ımı. G S filter dedim. Sonra G S filter yazdım yine. Control Space'e. Gördüğünüz gibi bunda bayağı bir alanı var. Yani bu filtre üzerinden biz birçok şey yapabiliyoruz. Ama ben sadece biraz önce ekranda göstermiş olduğum U S D olanları ekranda göster mantığını buradan uygulayacağım. Bunda da öncelikle tab name diye bir alanımız var. Bu ekrana basmış olduğumuz tabloyu vermemizi isteyen yapı. Geldim buraya. Dolayısıyla G T S C A R yazdım. Çünkü ekrana basmış olduğum internal table'ın I D'si buydu. Sonra bunu çokladım. Bu tablonun hangi kolonu sortlayacağız diye soruyor. Tabii ki U S D'nin olduğu kolon neydi? Cur code'tu. Dolayısıyla cur code'u buraya yazdım. Bir tane daha R olacak. Yanlış yazmayalım. Sonra devam ediyorum. Doldurmamız gereken sign var. Şöyle hepsini yazıp onun üzerinden hep birlikte tekrar konuşalım. Şunu iki defa çokladım. Option var. Low var ve isterseniz doldurabileceğiniz high alanı var. Tabi bu high'ı şimdilik kullanmayacağım ama yazalım, yani ön, önümüzde bulunsun. Bu hatırlarsanız şu yapı bence bir yerden size aşina olmuştur. Select Options yapısı. Yani sign dediğimiz include mu exclude mu, option equal mu between mi, İşte aralık veriyorsanız low ve high'ı doldurmanız gerekiyor gibi bir mantık vardı Select Options yapısında hatırlarsak. Buradaki mantık da öyle. Ben şimdi bir aralık vermeyeceğim. Direkt bir veri vereceğim için, yani U S D değerine ait dataları göster diyeceğim için buraya geliyorum. Include dedim, yani vermiş olduğum değere içersin. Bir aralık vermeyeceğim, direkt eşitlik vereceğim. Dolayısıyla buraya geldim. Equal yazdım. Up'ım olmayacak, sadece high'ım olmayacak, sadece low değerim olacak. Dolayısıyla buraya geldim. U S D yazdım. Ve bu comment'ini açmıyorum. Ve oluşturmuş olduğumuz, doldurmuş olduğumuz structure'ımızı internal table'ımıza veriyoruz.
Kontrol S, Kontrol F üç. Hepsini seç dedim, aktif et dedim ve çalıştırdım. Gördüğünüz gibi ekrana sadece U S D olan datalar geldi ki zaten şu kolonu tıklayıp bu filter butonuna basarsak da burada da zaten programdan verebilmiş olduğumuz U S D datasını görebilirsiniz. Ki bunu buradan kaldırıp eski haline de bu şekilde çekebiliyorum. Excluding Toolbar, Sort ve Filter ile alakalı anlatacaklarım da bu kadardı. Ve özel videolarında da zaten benzer konu vardı. Bundaki yapıda birebir aynı olduğu için çok zorlanmadan anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.